Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işçilerinin refakat izinlerinde pullu problem giderilmelidir diyoruz. Bazı işçi arkadaşlar bunu bilmiyor ama biz videosunu yapalım. Belki sendikacı arkadaşlar da izler ve bu problem bir an önce hallolur diyoruz. Detaylara birlikte bakalım arkadaşlar. Kamu işleri refakat izinlerindeki adaletsizlikler mutlaka giderilmelidir. Özellikle bekar kamu işçileri arkadaşlar mağdur oluyor bu durumda. Refakat izinlerindeki adaletsizlikler mutlaka yeni toplu iş sözleşmeleriyle giderilmelidir. Bekar kamu işçileri mağdur oluyor. İşçinin eş ve çocuğu için verilen refakat izni anne ve baba için verilmiyor. Bekar çalışan işçi hiç yok mu? Bu insanların anne ve babalarına kim refakat edecek? Böyle acemice hazırlanan maddelerinin bir an önce toparlanması gerekiyor diyoruz. Buradan sendika yetkililerine de duyuralım. Bunları da toplu iş sözleşmeleri maddelerini ekleyin. Bekar işçi kardeşlerin anne babasına refakat etmesi gereklidir. Hastalık durumlarında değil mi? Sendikacı arkadaşlar. Bakın burada iki tane toplu iş sözleşmesi maddesi var. Sağlık yardımı ve E, D, C, D, E maddeleri olarak. Yani bunları maddeleri, toplu iş sözleşmeleri maddelerini koyalım. Bekar işçi arkadaşlar da mağdur olmasınlar. Sadece çocuklara refakat edilmez. Yani adamın annesi gelmiştir seksen yaşına, hastadır, ne bileyim hastanede yatıyordur gibi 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 ya da babası. Onlara da refakat izni verilsin deyip videoyu burada bitiriyorum. Sendikacı arkadaşlara duyurulur. Ayrıca bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası videonun altına linkini ekledim. Tıklayın, Instagram'da takip edin arkadaşlar.